Kardeşlerim, Allah kelimesine, ismi şerifine lafz-ı celal de diyoruz. İmam Kurtubi rahmetullahi aleyh bazı alimlere göre ismi azam Allah Azze ve Celle'dir. Kur'an-ı Kerim'de bu isim tam 2774 yerde geçiyor. 2774 defa bu isim geçiyor. Bütün Cenab-ı Hakk'ın isimleri sıfat olabilir ama onların içinde sıfat olmayan bir tane var, o da Allah Azze ve Celle'dir. Yani şöyle diyebilirsiniz. Er-Rahman, Er-Rahim, işte sayıyorsunuz isimleri, diyorsunuz ki bütün bunlar min esmaillahi Teala, Allah Teala'nın isimlerindendir. Ama şöyle diyemezsiniz. Allah kelimesi, lafz-ı celali, min esma'ir Rahman, Rahman'ın isimlerindendir demiyoruz. Ne diyoruz? Bütün isimler, 99 isim, onların tamamı Allah Azze ve Celle'nin isimlerinden. İmam Nesefi, Beyzavi, Zamahşeri gibi Kur'an-ı Kerim'i daha çok nazım yönünden tefsir eden allamelerimiz, büyük müfessirler, hep o Razimiz tabi bütün bunların başında ama Razi tefsirin başka hususiyetleri de var. O imam, tefsirde imam o, Fahruddin Razi rahmetullahi aleyh, böyle Allah kelimesini Azze ve Celle tefsir ederken derler ki, bütün isimleri Cenab-ı Hakk'ın sıfat olur ama sıfat olmayan bir tane var, o da Allah'tır. Yani Allahur Rahman, Allahur Rahim, hep Allah kelimesi mevsuf olur. O halde asıl olan budur. Bütün isimlerdeki manalar hep Allah Azze ve Celle toplar. Kardeşlerim, Allah Teala'nın adını, lafz-ı celali başka bir lisana tercüme edemeyiz. Olmaz. Allah kelimesinin tercümesi olmaz. Hani bir zamanlar bu millete dayatmışlardı. Tam 18 yıl Tanrı uludur, Tanrı uludur diye minarelerden kendilerince bir şeyler, şarkılar, türküler ezan yerine söyletmişlerdi. Ama ne zaman Adnan Menderes'le beraber ezan-ı Muhammediye serbest bırakılınca o zaman milletler, milletimiz kurbanını aldılar, böyle minareye bakıyorlar. İlk okunan ezan ikindi ezanı olmuştu. İkindi ezanı serbest bırakılınca 1950 yılında Yani köyden indiler, şehirde böyle uzun kuyruklar oldu. İnsanların elinde o zamanlar koyunlar var, kurban ediyorlar. Hepsinin adağı vardı. Kimisi tosun, kimisi inek, kimisi koyun adamış. Eğer bu kulaklar yeniden bu minarelerden Allahu Ekber, Allahu Ekber bu sözleri, ezan-ı Muhammediye'yi, Allahu Ekber'i duyarsa o zaman kurban keseceğim demişlerdi. O gün bayram günü olmuştu. Yaşlara sorun, onlar anlatacak size bu millete nasıl kıydılar kardeşlerim. Yani kesilen kurbanlar neyi gösteriyor? Allah kelimesi tercüme edilmez. Tanrı kelimesi lafz-ı celalin karşılığı olmaz. Olmadığından dolayıdır ki milletimiz yıllarca kan ağladılar. Hep ezan-ı Muhammediye'nin hürriyet gününü beklediler. Elhamdülillah alem-i İslam'da ezan-ı Muhammediye, Allahu Ekber, Allahu Ekber lafz-ı celal ile beraber birlikte okunuyor.